Bundan e, yirmi sene önce böyle minyon, sempatik, gözlerini kaçıran bir kişiyle karşılaştım. Bir erkek oturdu karşıma. Dedi benim yardıma ihtiyacım var. Dedim neye ihtiyacın var? Dedi her şeye ihtiyacım var. Durumun nedir dedim. Başladı anlatmaya. Birisini bıçaklamış, hapse girmiş. Sonra çıkmış. Dedim niye bıçakladın? Abi ben rahatsızım dedi. Psikolojik sorunlarım var, dertlerim var. Ondan dolayı bıçakladım. Benim o halimi de bildikleri için beni fazla tutmadılar, çıkarttılar. Şimdi tedavi görüyorum. Devlet bana yardımcı oluyor. Fakat raporumu yenileyeceğim zamanlarda ise büyük sıkıntı yaşıyorum. Çünkü o dönemde devlet bana yardımcı olmuyor. Siz bana yardımcı olur musunuz? Dedi. Öyle bir işbirliğimiz başladı. O günden bugüne bu karşılıklı işbirliğimiz devam ediyor. Tabii ki devletimiz ona mutlaka bir yardım gönderiyor. Fakat psikolojik sorunlar olduğu için o kaynağını kendisi yönetem- yönetemiyor. Şükürler olsun çevremizle, arkadaşlarımızla, dostlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla ona e, ev aldık. Normal bir hayata başladı. Bu süreçte bir şey öğrendik. Bir kızcağızı var. Bir kızcağızı var. Koruyucu anne yanında, koruyucu aile yanında e, kalıyor. Dedi ki abi bunu okutmam gerekiyor. E dedim tamam. Zaten aile bunu okutacak. Yok, ben onun babasıyım. Benim okutmam lazım. Bana yardımcı olacaksın. Söz mü? Tamam, okuturuz inşallah. Yok, bana söz vereceksin diye ısrar etti. Ben de tamam inşallah dedim. Söz veriyoruz. Onu okutacağız, büyüteceğiz. Memlekete, millete faydalı bir insan olacak. Şükürler olsun kızımız büyüdü, e, okuyor, liseyi bitirecek. İnşallah üniversiteyi de e, okuyacak. Sonra hem e, memleketimize hem insanlığa büyük büyük faydalı işler yapacak. Babanın, bu psikolojik sorunları olan babanın çocuğunu düşünmesi, onun eğitimini düşünmesi, onun için gözyaşı dökmesi gerçekten hem benim hem çevremdeki arkadaşların ona olan e, desteğini sürdürmemize vesile e, oldu. Geçenlerde rahatsızlanmış, aradı beni. Dedi ki ben büyük ihtimalle vefat edeceğim. Dedim dur, nereye gidiyorsun? Yok yok dedi, ben dedi anlıyorum ki dedi vefat edeceğim. Dedim bir yere gitme, bak daha çocuk inşallah liseyi bitirecek, üniversiteyi bitirecek, onun mürüvvetini göreceğiz. Sen o çocuğunun, o çocuğun için Duymuş olduğun endişelerin tamamını sileceksin ve o çocuğunun başkalarına faydalı olduğunu da göreceksin. Ondan sonra nereye istersen gidebilirsin diye o şekilde espri yaptık. Bu babanın çocuğu için göstermiş olduğu bu gayret bizi de iyiliğe ortak etti, iyiliğe teşvik etti. Biz kendisine ne kadar teşekkür etsek azdır. Allah kendisine şifalar versin. Evladımızı da güzel güzel sağlık, sıhhat, afiyet içinde okuyup, okullarını bitirip güzel yuvalar kurmasını nasip etsin. Memleketimize, milletimize hayırlı bir evlat olmasını ihsan eylesin kendisine.